Biz niye ders almıyoruz hocam?
Kanunlarımız inşaat suçlularına yeterince ağır ceza vermiyor. Üniversiteyi niye kapatıyorsun ya? Yani ne lüzum var? Yani Allah aşkına Harbi Umumi'de millet üniversite okudu dünyada tepeye bombalar yağarken.
Ne olursa olsun önce cep telefonu bağlantısı gidiyor.
Ben bütün o telefon şirketlerinin onu monte edenlerin mahkum edilmesini düşünüyorum.
99 depreminde alınmayan dersin 2023 Maraş depreminde alınacağına inanıyor musunuz?
Alınmaz. Çok büyük manivelalar lazım toplumu eğitmek, bu konuda heyecana getirmek için.
İnanılmaz iyi şeyler de var. Mesela bir maden işçisine diyorlar ki ya canınızı hiç düşünmediniz mi? 2 gündür enkazda arama kurtarma yapıyorsunuz. Bizim canımız Türkiye diyor.
Gidiyorum okullara bakıyorum, o süratle paket yapıyorlar. İnsanlar 24 saat orada o çocuklar. Bu derecede organize olan, bu derecede duyguları yüksek, kendini kontrol etmeyi bilen bir millet.
Hocam hoş geldiniz. 1999'da Türkiye bu acıya benzer bir acıyı yaşadı. Böyle bir afeti yaşadık. 15 binden fazla insanımızı kaybettik. Ve biz o gün, yani 23 sene önce o gün ben çok iyi hatırlıyorum. Siz benden daha iyi hatırlıyorsunuzdur. Dedik ki ya bu bize bir ders olacak. Bundan sonra biz doğal afette doğal olarak insan kaybetmeyeceğiz. 24 sene geçmiş üstünden. 23 sene geçmiş ve biz bu sefer çok daha fazla insan kaybettik. Biz niye ders almıyoruz hocam?
Onu söylemek çok zor çünkü maddi elle tutulur engeller kadar bunların başında tabii herkes kanunu sayıyor, doğrudur. Kanunlarımız inşaat suçlularına yeterince ağır ceza vermiyor. Onun getirilmesi lazım. Yani neredeyse yanlış inşaat yapan, malzemeden çalarak inşaat yapan adamın çarşıda hileli süt satandan farkı yok. Aynı şey değil ikisi. O bakımdan bu cezaların çok ağır tutulması lazım. Bu bir kanun meselesi. İkincisi, ikide bir çıkan af yasalarında neyse şu kadar zamanda öğrenildi ki işte ırz düşmanları falan affın dışında bırakılıyor. Buna rağmen eğilim var bazen. Hepsi birden affa uğruyor. Bu doğru bir şey değil. Çünkü Avrupa'da da görüldü bu. Yanlış oluyor. Yani o konuda af olmaması gerekir. Müebbet hapis varsa müebbet hapis uygulanacaktır. İnşaat suçları için böyle bir şey söz konusu değil. Yani her hafta üst üste çıkan hafta bu adamlar bırakılıyorlar. Yani içeride çokça oturan ben müteahhit görmedim.
Daha da beteri müeyyide o kadar dar ki bunlar mesleğe de devam ediyorlar. Mesela bir hicret apartmanı olayı vardı Diyarbakır'da. Tamamen çöktü durduk yerde bina. İnsanlar öldüler. Deprem meprem yoktu o zaman. Yani adam o derecede çalmış. Mimarlar Odası mütemadiyen rapor yayınlıyor. Yani bu inşaat hırsızlıklarının çok büyük bir kar getirmediğini, fakat buna rağmen işi yapanlar o kadar sefil ki demek ki buna tenezzül ediyorlar. Zaten tabii Türkiye'de inşaat sektöründe bilgisizlik de var. Mesela çok uzun zaman deniz kumu kullanılmış. Bu o sırada Avrupa'da kullanılmamış böyle şeyler. Arada fark var demek ki. Yani aynı denizin kenarında İtalyanlar, İspanyollar da oturuyor. Ama orada bu kadar kullanılmamış. Kolayına geliyor tabii. Bunu bir kere halletmek lazım. Şu anda Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde bir imar affı teklifi daha var. Deprem olmasa muhtemelen çoktan yürürlüğe girip çıkacak. Bu utanılacak bir şey. Eğer bunu yapanlar gerçekten bilgisiz olarak bunu yapıyorlarsa çok ayıp. Eğer daha dışında bir şey gidiyorsa dehşet bir şey bu. Hala daha imar affı düşünülüyor. Yani her seçimden evvel şartmış gibi. Bunun üzerinde durmayı artık gerek duymuyorum. Bu imar affı meselesi Türkiye'nin gündeminden çıkmalı.
Bu yıl üniversiteden mezun olacak bir insan sadece 1,5 yıl okula gitmiş olacak.
İşte zaten okulun kendisi ne kadar iyi işliyordu o taşradaki üniversiteler. Bir de böyle 2-3 senesi haybeden online olursa. Üniversiteyi niye kapatıyorsun ya? Yani ne lüzum var yani Allah aşkına. Harbi Umumi'de millet üniversite okudu dünyada tepeye bombalar yağarken Almanya'da. İkide bir böyle yok online yok bilmem ne. Bırakın bu işler, bunlar kolayına geldi. Nineme sorsan o da söyler sana işte üniversite binaları var, yurt binaları var, koy. O olmuyor öyle işte. O o kadar kolay iş değil. Kötü niyetle yapıldığını söylemeyeceğim ama bu olmaz. Başka bir tedbir düşünmen lazım. Bunlar hep planlama işi, bilgi işi. Masanın başında karar verilmez bu.
Bunu size şu yüzden söylüyorum. Biz hani hep liyakat diye bağırıyoruz ya. Şimdi bir inşaat mühendisi okula sadece bir sene giderek online inşaat mühendisi olacak. Bir mimar.
Evet, ne olacak ondan?
Sonra biz bu insanlardan doğru düzgün binalar yapmalarını bekleyeceğiz.
İşte çok kötü tabii, onun mesela denetimci olması kötü olur. Ya inşaat inşaat yapamayacağı için başka şey yapar. Yani ecza ilaç satar falan. Reprezantan olur. Depremde bir takım faaliyetlere ara verilmez. Çok kısa sürede restore edilmeleri gerekir. Mesela çal patlasın vur oynasın değil. Çünkü bizim Bütün Anadolu Rumeli taşrası için, büyük şehirler içinde müzikli şey demek eğlence ve meyhane demektir. Öyle şey değil. Müzik rehabilitasyona ihtiyacı olan kitlelerin çok kısa zaman sonra, yani bu ilk andaki can kurtarma safhasından sonra ihtiyacı olan en mühim olaydır. Yani sanat hareketlerine o yaralı kitleyi, yaralı insanları biraz diriltmek, hayata bağlatmak, ruhlarını temizleyebilmek için bir takım o sarsıntılardan, o sarsıntının tozlarından bu gibi faaliyetlere aksine daha çok yüklenmek gerekir. Unutmayın, yani bombaların altından çıkan şehirlerde insanlar konser vermeye başladılar. Yani yarısı uçmuş bir kilise.
Psikiyatristler bu büyük afetin arkasından umudun, hayata bağlanacak sebepler yaratmanın öneminden bahsediyorlar.
Evet. Evet, herhalde o nasıl olur? Yani doğrudan doğruya insanları bazı şeylerin içine çekeceksin. Yani o deprem, okul bunlardan biri, konferans bunlardan birisi, sanat en mühimi, yani müzik, her türlü konser, sana vur patlasın, çal oynasın konseri de demiyorum.
Okul da bunlardan bir tanesi değil mi hocam üniversitede? Sanat, müzik.
Kafe, şantan, bar müziği ve eğlencesi de demiyorum, bırak diye öyle bir şey yok. Yani o tam aksine, fakat doğrudan doğruya insanları uhrevi bir dünyaya çekmek lazım ki o yıkıntının, o tahribatın şeyinden kolay kolay kurtulabilsin. Resim sergisi götürmek lazım. Bunlar hepsi depremden sonra düşünülecek şeyler ve bir sene iki sene sonra değil, birkaç hafta, birkaç ay sonra.
Bir de hocam bütün yani doğal afet ne olursa olsun önce cep telefonu bağlantısı gidiyor.
Niye gidiyor? Yani bu dediğin şirketlerin kurduğu teknik sistem de memleketine göre gelişiyor demek ki. Çok açık bir şey. Yani burada böyle oluyor bu.
Vallahi hocam parayı alırken hiç memleketine göre almıyorlar.
Evet ama burada kurarken öyle kuruyor. Bu daha çabuk zengin olmak istiyor. Problem bu. Ben bütün o telefon şirketlerinin, onu monte edenlerin mahkum edilmesini düşünüyorum.
Siz İstanbul'da yaşıyorsunuz. Şimdi herkesin, hepimizin kaygısı, endişesi de bütün bu afetin yaraları sarıldıktan sonra İstanbul'da beklenen deprem. Bilim insanları her gün çıkıyorlar, uyarılar yapıyorlar.
Evet.
Ama
Bazısı tam birbirinin tersini söylüyor. Ben bunu da mahsurlu buluyorum. Yani lütfen teknik üniversitenin, fen fakültelerinin neresiyse o birbirinden zıt şeyler konuşan arkadaşları bir araya getirsinler. Bir karar versinler bize nasıl tebliğde bulunacaklarına dair. Ya sen şimdi şöyle bir şey düşünebiliyor musun? Bir doktora gidiyorsun, ciğerinde leke var, ziyanı yok diyor. Öbürüne gidiyorsun, derhal ameliyat temizleyeceğim, metastaz yapıyor diyecek. Ne yaparsın? Şimdi bizim de böyle. Diyor ki İstanbul depremi burnumuzun dibinde diyor biri. Öbürü de diyor ki hayır diyor, daha 50 sene var diyor. Uzak ihtimal diyor, bilmem ne diyor. Yani böyle şeylerle lütfen İnsanları yormayın. Bir meslek grubuna yakışan şey sizlere bu millet alim diye itimat ediyor. Saygı gösteriyor. Ahmet'in dediği Mehmet'inkini tutmuyor. Bu İstanbul depremi konusunda çok ciddi bir olay bu. Lütfen önce bir araya gelin de bir karar verin. Bu iş yani domates almaya da benzemiyor ya. Bu kavun iyidir yahut kelektir falan demeye de benzemiyor. Yani çok kötü bir şey bu.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nden iki hocadan bir tanesi 7.6 deprem olacak diyor. Diğeri diyor ki 6.5 olacak. Hiç olmayacak diyen var.
Evet, ne kadar enteresan adamlar. Bunların bir araya gelmesi lazım. Bunun şaka şeysi yok yani. Ortaya bir kesin bir şey çıkması lazım. Yani böyle şeye rastgele söylentiye bırakılır mı? 3 tane, 4 tane ileri sürdükleri fikir var. Bu şeyin bu sanat tarihi yorumu mu affedersin yani işte tepe tepe işte tabiat belli.
99 depreminde alınmayan dersin 2023 Maraş depreminde alınacağına inanıyor musunuz?
Alınmaz. Çok büyük manivelalar lazım. Toplumu eğitmek, bu konuda heyecana getirmek için çok büyük gayretler lazım. Yani herkesin bir takım şeyleri çok iyi hatırlaması ve hatırlatması gerekir. Ben eminim ki 99-17 Ağustos'undan itibaren doğan çocukların çoğusu bir takım şeyleri iyi bilmiyorlar. Yani hele o deprem bölgesinde yaşamamışsa, ailede bundan kurtulan adam yoksa onun için çok uzak bir olay. Ne olduğunu bile bilmiyor doğru dürüst, nasıl bir şey, facia olduğunu. Şimdi burada çok tabii çok can yakıcı, çok gönül yakıcı bir şey bu. Dilhun olmuş insanlar. Şehirler bitti. Yani mesela Hatay gibi bir şehir.
Maraş,
Ama Hatay'ın ortasında şey işte Antiyok ismini hala taşıyor Antakya'yı.
Antakya, İskenderun.
Çok feci diyorlar yani gidip görenler, anlatanlar. Yok ortada şehir artık diyorlar. Bu kaç bin yıllık bir şehir.
Ben Maraş'a gittim hocam. Maraş yok. Adıyaman'a gittim.
Gittin.
Evet. Adıyaman da yok. Elbistan bunlar yok. Yıkıldı falan değil.
Yani onu ben şeyden gördüm, resimlerden görüyorum. Ortada bir tane bina var, o dimdik duruyor. İki tane bina var, etraf tuz ile buz. Bu iki bina ne? Mimarlar Mühendisler Odası dediler, haber de çıktı. Demek ki doğru dürüst yapınca kalıyor. Mesela Antakya'da da öyle, İskenderun'da falan iyi bir mühendisin yaptığı ev duruyor, etrafı tuz ile buz olmuş. Şimdi tuz ile buz olacak kadar kötü bir malzeme ve inşaat söz konusu demek. Bunları gördük. Ve Maraş mesela, bilmiyorum, ben 66'da gördüm ilk defa. Herhalde o zamanki Maraş kalsaydı bu kadar şey olmayacaktı.
Bir yanda kötü örnekler var. Mesela müteahhitler, belediyeler, merkezi hükümet evet. Diğer tarafta yağmacılar falan kötü örnekler de var ama inanılmaz iyi şeyler de var. Mesela bir maden işçisine diyorlar ki ya canınızı hiç düşünmediniz mi? 2 gündür enkazda arama kurtarma yapıyorsunuz. Bizim canımız Türkiye diyor. Bir hemşire hanım mesela Deprem anında video kamera görüntüleri var. Herkes dışarı çıkıyor. Hemşire hanım şu hastalarının yanına gidiyor ve onları çıkarmaya çalışıyor. Ya bu muhteşem bir şey değil mi? Yani bu da Türkiye işte.
Tabii.
Hatta gerçek Türkiye bu galiba.
Hayır ama Türkiye işte şimdi mesela gidiyorum okullara bakıyorum. Süratle paket yapıyorlar. İnsanlar 24 saat orada o çocuklar. İşte tırların girmediği sokaklarda 1 kilometreye varan kuyruklar kuruyorlar. O paketler böyle balyalar gidiyor üstten süratle. Hızlı bir karınca ordusu gibi. Bunlar tabii büyük sorumluluk. Öyle sorumsuz, ilgisiz gençlik falan lafları hiçbir doğru değil. Şimdi bu derecede organize olan, bu derecede duyguları yüksek, kendini kontrol etmeyi bilen bir millet. Deprem anda bir feryat, fakat susun dendiği anda susuyorlar. Birden susuyorlar bir koro gibi. Böyle bir iptidailiğe maruz kalıyor. Bu neden? Demek ki içimizdeki bazı insanlar o toplumun mesuliyetine, duygusuna, vicdanına sahip değil. O takdirde onları bir şekilde tıpkı kanserli bir hücre gibi süpürüp atmanız lazım içinizden, layık olduğu yere.